Bugün YouTube kanalımızda halk arasında güçlü bir cinsel gücü etkileyici, cinsel performansı pozitif etkileyici, halk arasında doğal Viagra olarak adlandıran size keçi boynuzunu, keçi boynuzunun faydalarını, keçi boynuzu böyle pekmezinin, doğal pekmezinin yararlarını bahsed- bahsedeceğiz. Keçi boynuzu Akdeniz, sıcak Akdeniz ülkelerinde yetişmektedir. Yani kırağı buz olmayan, zirai don olmayan sıcak Akdeniz ülkelerinde olmaktadır. Ağacın, keçi boynuzu ağacın yüksekliği ortalama dört beş metre kadar yüksek olup tombak tipli bodur cinsinden bir ağaçtır. Halk arasında doğal Viagra olarak adlandıran, cinsel gücü arttıran, özellikle erkeklerde testosteron seviyesini, sperm sayısını arttıran keçi boynuzu ve keçi boynuzunun pekmezi halk arasında doğal bir cinsel gücü etkileyici, cinsel performansı tetikleyici olarak bilinmektedir. Keçi boynuzunu eczanelerde keçi boynuzu özünden yapılan macunları satılmaktadır. Tam yirmi iki çeşit rahatsızlıklara, hastalıklara destekleyici olan keçi boynuzu içerisinde barındırdığı yüksek oranda antioksidanlar, proteinler, vitaminler, mineraller içermesinden doğal bir ilaçtır. Keçi boynuzu cinsel iktidarsızlık sorunu olan, cinsel performans düşüklüğü olan erkeklerde, sperm sayısı az olan erkeklerde, erken boşalma yaşayan kişilerde böyle günlük bir tane keçi boynuzunun meyvesini yedikten sonra kendilerini daha dinamik, daha performanslı, daha çevik hissedecekler. Ve keçi boynuzunun özünde bulunan bu maddeler vücudumuza kuvvet ve enerji vererek bağışıklık sistemini güçlenmektedir. Ayrıca keçi boynuzundan yapılan harnup pekmezini de böyle bir bardağa biraz koyarak sulandırıp içtiğimizde bu mübarek bitkinin pekmezinden, harnup pekmezinin özünde, gerek keçi boynuzunda gerek de keçi boynuzu pekmezinin özünde bulunan yüksek orandaki C vitamini, demir vitamini, kalsiyum vitamini Özellikle erkekler, erkeklerde cinsel gücü, performansı etkileyici, kuvvet ve enerji verici olan testosteron seviyesini arttıran, iyi düşünün, çinko vitamini. Çinko vitamini insanların üreyip çoğalması için, çiftleşmesi için, cinsel performansın maksimum düzeyde olması için çinko vitamini olmazsa olmaz besin değerlerinden biridir. Keçi boynuzu harnup pekmezinin özünde bulunan yüksek orandaki C vitamini, K vitamini, A vitamini gibi vitaminler kalp ve damar sağlığını koruyarak, vücudumuzun bağışıklık sistemini güçlendirerek, kuvvet ve enerji vererek bizleri özellikle kış aylarında soğuk algınlığı gibi, grip gibi, nezle gibi, üşütme gibi, bronşit gibi soğuk havalarda üşütmeye bağlı tüm rahatsızlıklarda keçi boynuzu pekmezi, harnup pekmezi, keçi boynuzu bitkisinin meyveleri yüksek oranda C vitamini içerdiğinden bir şifa kaynağıdır. Ayrıca keçi boynuzu özünde yüksek oranda kalsiyum vitamini içermesinden dolayı yaşlılarda kemik erimesi rahatsızlığı çeken kişilerde, özellikle çocuklarda, gelişme çağındaki olan çocuklarımızda, bebelerimize, üç yaşının altında olmayan çocuklarımızda bu keçi boynuzunun harnup pekmezini biraz böyle bardağa koyarak, şerbetini yaparak çocuklarımıza azar azar içirdiğimizde büyüme çağındaki, gelişme çağındaki olan çocuklarımız o beş yaşının altında olmamak şartıyla üç yaşına kadar olabilir diyorlar ama siz beş yaşına kadar içirmemenizde yarar vardır. Çocuklarımızda gelişim çağını düzenlemekte, kemik ve kas iskelet yapısını güçlendirmektedir. Ayrıca keçi boynuzunun bu sert odunsu meyvelerini yaşlı insanlar, dişleri dökülmüş, dişleri çürümüş ve diş sağlığı sorunları olan insanlarımız bu keçi boynuzunu böyle kırarak, meyvesini kırarak bir çaydanlığa atarak bitki çay demler gibi beş dakika kaynatarak bu keçi boynuzunun çayını içerek tıpkı keçi boynuzu meyvesi yemiş gibi çok yararlı şifalarını göreceklerdir. Ağır iş koşullarında çalışan arkadaşlarımız, ağır sanayide çalışan arkadaşlarımız, yorucu iş tempolarında çalışan arkadaşlarımız, sekiz saat ve üzeri fazla mesaili çalışan arkadaşlarımız, gece bekçiliği yapan, sürekli ayakta kalan arkadaşlarımız, kısacası <coughs> pardon, hayat pahalılığında sürekli yedi gün yirmi dört saat tarzında çalışmaya me- mecbur olan arkadaşlarımız kaybettikleri kuvvet ve enerjiyi bu her gün keçi boynuzundan sağlayacaklardır. Ve gerek böyle keçi boynuzunu yiyerek, gerekse böyle harnup pekmezini böyle sulandırıp içerek kaybettik, kaybettikleri kuvvet ve enerjiyi çok kısa zamanda geri kazanacaklardır. Keçi boynuzu böyle hurmayı andırır da bir tipi olduğundan, böyle kurumsu keçi boynuzu böyle tipinde olduğundan çok eski çağlardan beri insanoğlu bu bitkiye keçi boynuzu diye isim vermişlerdir. Lakin bu keçi boynuzunun meyvesinin bilinen en yararlı faydası halk arasında erkeklerde cinsel gücü, cinsel performansı etkileyici, tetikleyici, sperm azlığı çeken, iktidarsızlık sorunu olan, erken boşalma sorunları olan arkadaşlarımıza her gün doğal bir ilaç olarak keçi boynuzunu, meyvesini, keçi boynuzundan yapılan harnup pekmezini öneririz. Bugün işte YouTube kanalımızda insanlar gıda takviyesi için eczanelerden pahalı ilaçlar almaktadır. İşte o aldığımız pahalı ilaçlarda bulunabilecek bütün vitamin ve mineraller Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu bu mübarek meyvede hepsi mevcuttur. Yüksek oranda B vitamini de içermektedir keçi boynuzu. Doğal şeker içerdiğinden, yani herhangi bir yapay şeker kullanılmadığından, doğal şeker içerdiğinden keçi boynuzunun meyvesi şeker hastalarında, diyabet hastalarında eğer doktora danışılarak kullanılırsa, çok az miktarda kullanılırsa, mutlaka ama mutlaka doktora danışmak kaydıyla keçi boynuzu şeker hastalığı, diyabet çeke, hastalığı çeken insanlarımıza keçi boynuzu özünde var olan yüksek derecedeki demir vitamini, kalsiyum vitamini, C vitamini, selenyum, magnezyum, mangan gibi vitaminler, proteinlerden dolayı hast-, şeker hastalığı çeken kardeşlerimiz de kaybettikleri enerjiyi keçi boynuzuyla sağlayabilirler. Keçi boynuzu halk arasında doğal bir Viagra olarak görülmektedir. Cinsel gücü arttırıcı, cinsel performansı arttırıcı bitki olarak gözükmektedir. Ayrıca kan içerdiği yüksek orandaki demir vitamininden de dolayı kansızlık çeken, anemi hastaları olan insanlarımıza keçi boynuzu şiddetle öneririz. Böyle kendini yorgun hisseden, halsiz hisseden, stresli hisseden, işte performans düşüklüğü hisseden arkadaşlarımıza keçi boynuzunu önermekteyiz. Keçi boynuzunu kullandıktan sonra çok kısa bir zamandan sonra kaybettikleri enerjiyi çok kısa bir zamandan sonra geri kazanarak keçi boynuzuyla doğal bir vitamin deposuna erişeceklerdir. Her gün partnerinizle birleşmeden evvel harnup pekmezinin böyle bir kaşığını bardağımıza koyarak sulandırıp şerbetini içtiğimizde bize mutlu dakikalara ulaştıracak, kuvvet ve enerji verecek, partnerimizi hüsrana uğratmayacağız. Keçi boynuzu bitkisi, meyvesi bir çöl bitkisi olduğundan genellikle sıcak, kurak Akdeniz ülkelerinde, bunlar Kıbrıs gibi, Arabistan Yarımadası'nın yağışlı topraklarında, İran gibi İran'ın sıcak topraklarında doğal olarak yetişmektedir. Bilindiği gibi Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve Kıbrıs Rum kesiminde de keçi boynuzunun ana vatanı aşağı yukarı orası sayılmaktadır. Bugün sizlere YouTube kanalımızda doğal, organik, cinsel gücü arttırıcı, cinsel performansı arttırıcı doğal bir ilaç olan keçi boynuzu Faydalarını, harnup pekmezinin faydalarını anlatacağız. Bu mübarek bitki sağladığı vitamin ve mineraller, proteinlerden dolayı insanoğlunun vücudunun bağışıklık sistemini güçlendirerek vücudumuz hastalıklarla daha kuvvetli bir şekilde donanımlanarak daha hastalıkları daha kolay yeneriz. Şaşırtıcı bir şekilde kanser hastalarına da destekleyici bir ilaç olarak tavsiye edilmektedir. Bugün sizlere harnup pekmezi ile yoğurtu harnup pekmezinin keçi boynuzu meyvesinin faydalarından bahsetmeye çalıştık. Hoşça kalın.